Arkadaşlar, Usta Dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz. Böyle bir video bulduk. Bakalım arkadaşımız ne yapıyor? Musluğun altındaki hortum patlamış. Gördüğünüz gibi onu tamir edecek. Hortumu patladığı yerden kesti. Ve ucundaki aparatı çıkaracak. Evet, çıkardı. Evet, kelepçe geçirdi çıkmasın diye. Evet, tekrar taktı. Oldu. Evet. Gördüğünüz gibi güzel de oldu. Tekrar oynatabilir miyiz? Tekrar görelim videoyu. Evet, musluğun altındaki hortum patladı. Oralara yapıştırıcı sürüyor. Tabii ki o su akarken o yapıştırıcılar tutmaz oradan. Evet, çıkardı. Hortumun patladığı yerden testere yardımıyla kesiyor. Aparatı çıkaracak. Arkadaşlar, video başarılı mı başarısız mı siz karar verin. Yorumlarınızı bekliyoruz. Evet, kelepçeyi taktı. Ucuna çıkardı, aparatı yerleştirdi. Kelepçeyi de aparat çıkmasın diye sıktı. Ve yerine taktı gördüğünüz gibi. Ve başarılı bir video olmuş bence. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.